Selam arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çekmiş olduğum videoda Kazakistan'ın meşhur pişisi var. Yediğiniz diğer tüm pişileri unutun diyorum ve bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. O kadar puf, o kadar puf puf, öyle üzeri çıtır, yumuşacık bir pişi ki ben şiddetle denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi tarifine ve yapım aşamasına geçelim isterseniz. Öncelikle kabımıza bir bardak ılık süt, yarım, yarım su bardağı ılık su ekliyoruz. Üzerine iki yemek kaşığı toz şekerimiz, bir paket de kuru mayamız var. Bunu bir güzel karıştırıyoruz. Çırpıcıyla karıştırıyoruz. Sonra üzerine bir bardak unumuzu ekleyip güzelce o topaklanması gidene kadar karıştırıyoruz. Evet, karıştırmaya devam ediyoruz. Şimdi bunu bir yarım saat kapatacağız ağzını. Yarım saat beklemeye alacağız. Dinlensin, biraz kabarsın. Evet, kabarma işlemi tamamdır. Bakın görüyorsunuz. Şöyle içine hemen unumu ilave ettim. Yalnız arkadaşlar ben burada unuttum. Önce yumurtayı ilave etmem lazımdı. Siz e, öncesinde, yani şimdi tabii ki bir şey fark etmedi ama doğru olanı siz yapın. Dediğim gibi dediğimi yapın ama yaptığımı yapmayın misali. Öncelikle bir yumurta, iki yarım, yarım su bardağından biraz daha az sıvı yağ, bir buçuk tatlı kaşığı kadar da tuz ilavesi edip bir güzel çırpıyoruz. Elimizle artık yoğurmaya başlıyoruz daha doğrusu. Unumuzu her zaman dediğimiz gibi kontrollü bir şekilde koyuyoruz ki hamurumuzun kıvamından emin olalım. Biz burada ele yapışmayan bir hamur elde etmeye çalışacağız. Azar azar ekleyip bu şekilde hamurumuzun kıvamı nasıl olduğunu daha iyi görebileceğiz. Evet, bakın hamurumuzu iyice yoğurduk. Şimdi masamıza alıyoruz. Masamızda da dört beş dakika kadar bu hamurumuzu yoğuruyoruz. Daha sonra hamurumuzu zaten toparlayıp onu da dinlenmeye alacağız.
Evet, hamurumuzu dinlenmeye alalım. Bir yarım saatte böyle bekletelim hamurumuzu. Yarım saat sonra zaten işlemimize başlayacağız. Evet, hamurumuz yeteri kadar dinlenmiştir. Tekrar masamıza unumuzu serpip hamurumuzu alalım. Hamurumuzu böyle bir dakika kadar da bir iki dakika kadar da burada toparlayıp iyice büyük bir beze haline getirelim. Pürüzsüz bir hamur elde ettik. Dediğim gibi bir iki dakika kadar yoğurup güzelce toparlıyoruz. Şöyle bir beş dakika kadar tekrar dinlenmesini sağlayalım ki hamurumuz rahat açılsın. Evet, şimdi el yardımı ile üzerine bastıra bastıra hamurumuzu açmaya çalışıyorum. Şimdi merdanemizi alacağım. Merdane yardımıyla daha kolay olacak bu işlem. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde unlayarak açacağız tabii ki. Hamurumuz e, masaya yapışmasın diye arada böyle üzerine un serpiştirelim. Biraz hızlandırmaya aldım videoyu. Hani daha fazla sıkılmayasınız diye, çünkü bayağı uzun bir video oldu bu. Çok aşamalı bir pişi çünkü. Merdanemizle açıyoruz. Siz oklava da kullanabilirsiniz. Ben merdane kullandım. Merdane ile açtım. Çünkü çok ince bir hamur açmayacağız. Kalınlığı hafif böyle olacak ki pişilerimiz pişince puf puf olsunlar diye. Evet, yeterdir bu kadar açmamız. Şimdi küçük bir çay bardağı yardımıyla çay bardağının ucunu una batırıp hamurumuzdan küçük parçalar alıyoruz. Evet, bakın bu kadar çıktı. Kalan hamurumuzu tekrar yoğurup bir beze haline getireceğiz. Şimdi bu bezelerimizi masanın yan tarafına alıp üzerine bir örtüyle örtüp on beş yirmi dakika kadar dinlenmesini sağlayacağız. Evet, dinlendi. Kızdırmış olduğumuz tavamıza yağımızı ekledik. Şimdi bezelerimizi teker teker ekliyoruz. Bir kaşık yardımıyla üzerlerine yağ döküp, kızgın yağ döküp daha fazla puf puf olmasını sağlıyoruz. İnanın denerseniz bu tarifi çok mutlu olacaksınız. Misafirlerinize, günlerinizde, çocuklarınızla, pazar kahvaltılarınızda severek tüketeceğiniz bir tarif diyorum.
Bakın bu şekilde o kadar güzel, yani rengi bile o kadar güzel ki, yani dokusu, rengi, tadı muhteşem. Yani dediğim gibi diğer yediğiniz pişileri unutun. Bakın şimdi yağdan çıkarıyorum. Kağıt havlu serdim, kabıma alıyorum pişilerimi. Diğer postayı attım. Evet, bu şekilde bu işlemi devam ettiriyorum. Pişi bezelerim bitene kadar devam ediyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz eğer beğenmenizi, hala abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyorum. Beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Evet, bakın son bezelerimi de aldım. Şimdi sunuma geçebilirim. Evet, pişilerimiz hazır. Bakın harika görünüyorlar. Dokusu, yumuşaklığı, çıtırlığı, üst katmanı çok hoş. Videomu eğer buraya kadar izlediyseniz bir dahaki videolarda görüşmeyi, bir dahaki videolarda görüşmeyi diliyorum. Bizlere afiyet, sizlere fikir olsun. Hoşça kalın.